Sen gitsene kursuna artık hadi.
Delirdin değil mi buraya geldim diye? Çatladın kıskançlığından.
Senin neyini kıskanacağım be manyak?
Sen böylesin işte. Kardeş değilsin ki, düşmanımsın, düşman.
Üf, sen kendine bak manyak.
Hiç kalırım diye heveslenme Ahu. Kursa mursa yazıldığın yok senin, biliyorum ben.
Sen öyle zannet.
Arzu hadi kızım, geç kalıyorsun.
Çıkıyorum yenge. Görüşürüz.
Füsun yenge Ali Kemal abiden boşanıyormuş ha? Aa, siz bilmiyor muydunuz? Kayseri'de herkes biliyor.
Nasıl yani? Füsun Hanım söyledi mi?
Anlattı tabii. Gerçi Füsun yenge sağ olsun. Aman neyse, dedikodu yapmayayım şimdi.
Sen Burçin'i aldığına dua et. Kes ağlamayı şimdi, beni iyi dinle. Avukat sana ne getirirse imzalayacaksın. Aksi halde açarım ağzımı. Her şeyi bir bir Burhan Bey'e anlatırım. Çok fena olur. Anladın mı beni?